Merhabalar arkadaşlar. Ben Yüksel Hançer. Magarınabulli veya pizza aralıklı orucu bozar mı? Yani intermittent fasting'i. Yiyin de korkmayın. Arkadaşlar, magarınabulli veya pizza dedik. Konumuz bu değil. Yani magarınabulli ile pizzanın alakası yok. Bu işin tabii ki şakası. Ama isterseniz magarınabulli de pizza, yani makarnayla da tavuk yiyebilirsiniz. Pizza da yiyebilirsiniz. Orucunuzu yaptınız, yiyebilirsiniz. İsterseniz gidin yiyin. Arkadaşlar, ciddi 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 şimdi siz bu orucu yapmak istersiniz. Kilocuk da vermek istersiniz. Six pack'çıklar, yani baklavacıkları da istersiniz. Yani ne yapmak istersiniz? Karın kası yapmak istersiniz. Kol kası yapmak istersiniz. Tricepçik yapmak istersiniz. Neymiş? Kas yapmak istersiniz. Arkadaşlar, e, orucundan, yani neymiş? Intermittent fasting, aralıklı orucundan kas yapılır mı? Arkadaşlar, yapılır. Ben yaptım. Nasıl yaptım? yüz yirmi beş kilodan endim endim endim. seksen sekiz kiloya endim. Nasıl endim? Sizlere anlatıyorum. Dinleyin. Bekleyin. Geliyorum. Ve geldim. Arkadaşlar, yüz yirmi beş kiloydum. yüz yirmi beş kilodan endim endim endim. yetmiş sekiz kiloya endim ilk arkadaşlar. Ondan sonra e, çıktım seksen sekiz ve şimdi doksan iki kiloyum. Nasıl yaptım? Arkadaşlar, üzerine kas kütlesi yaptım. Ama besinlerle yaptım. Önemli olan beslenme arkadaşlar. Şimdi siz orucunuzu bozuyorsunuz. Ama doğru düzgün beslenmezseniz yapamazsınız arkadaşlar. Beslenme ve antrenman ve cime gitme, fitness ve üzerine ağırlık kaldırmayla ne yaptık? Ne yaptık? Ee, kas kütlesi yaptık. Yani bu olacak şey zaten. Gym'ine gidiyorsun, fitness'ini yapıyorsun, e, yediğin kalorileri yakıyorsun, yaktığın kalorilerin e, üzerine yenilerini koyuyorsun. Ve gün içinde ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aç kalıyorsun. Ve aç kaldığın süreç içinde ne yapıyorsun? Gidiyorsun sen fitness salonuna, gidiyorsun sen işine, bilmem ne yapıyorsun. Diğer videomda anlattığım gibi de arkadaşlar, yani intermittent fasting nedir ve nasıl yapılır, oradan da gidip izleyebilirsiniz zaten. Şimdi arkadaşlar biz ne diyeceğiz? Ne tür besinler almamız gerekir gün içindeki ve üzerine de kas yapalım. Arkadaşlar, abur cubur yemeyecek, pizzacık yemeyecek, makarna bullucuk yemeyecek.
Ne yiyecek arkadaşlar? Temiz diye beslenecek. Temiz dediğimde size bozduğumuzda orucumuzu daha fazla protein ağırlıklı beslenecek. Ve bir de arkadaşlar gün içinde ne kadar kalori alacağımız önemlidir. Kalori ve makronutrient dediğimiz bunları bilmemiz önemlidir arkadaşlar. Yani gün içinde biz ne kadar protein, karbonhidrat ve yağ tüketeceğimizi bilmemiz önemlidir. Kas yapmak istersek. Ama kas yapmak istemezsek önemli değil ya. Gitsin gene makarna bullini ve pizzanı, e, dolmanı, dondurmacını ye ya, ne olacak, bir şey değil. Ama sen istersen yaparsın kas kütlesi. Beni dinle. Ama istemezsen git başkasını dinle. Orucunu da tut. Şimdi arkadaşlar, gün içinde kalorimizi lazım bilelim biz ne kadar tüketecek. Ne için? Kas kütlesi yapmak için. Bunu da hesaplamamız gerekir. Nasıl hesaplayacağız? Boyunuzu, e, yaşınızı ve kilonuzu lazım bilesiniz. Bunları da nasıl yapabiliriz? Belirli bazı siteler vardır internette. Gidip onlara mesela boyunuzu, yaşınızı, kilonuzu falan filan fesleğen bilmem ne bunları yazabilirsiniz. Fesleğen şeyleri efendim. Oraya yazdığınızda size belirli gün içinde ne kadar kalori tüketeceksiniz. Karbonhidrat, protein ve yağ o size belirtecek. Diyecek mesela efendim merhabalar. Siz gün içinde bu kadar kalori, bu kadar karbonhidrat, bu kadar protein, bu kadar yağ yiyeceksiniz. Ee, kilo vermek için, e, kilo koymak için e, ve kilo almamak için. Maintenance için. Maintenance'ın Türkçesini unuttum. Yani ortada kalmak için, tam ortada balance'lı durmak için. Bunları da size söyler. Ha, belirli application'lar da vardır bunu yapan. Mesela MyFitness var, MyFitnessPal var ve başka tür application linklerini aşağıda bırakırım arkadaşlar. Gidin yazın yaşınızı, yazın kilonuzu, yazın boyunuzu, yazın, yazın. Yazın, onlar da size belirtecek. Ne yemeniz gerekir, kaç kalori tüketmeniz gerekir. Ama bence en iyisi telefoncunuzdan gidin e, indirin bu application size söylediğim MyFitnessPal ya da başka e, değişik linkler de bırakırım altta. Bir araştırıp başka neler vardır. Onları da bırakırım size. Arkadaşlar önemli olan temiz beslenelim, doğru düzgün beslenelim, protein ağırlıklı beslenelim, karbonhidrat, temiz karbonhidrat beslenelim ve yağ da önemlidir arkadaşlar. Ne tür yağlar aldığımız da önemlidir. Bir dakikacık bir sucuk da içerine geliyorum. Susadım.
Bombala suyu da. Suyu da bombalayacaksınız arkadaşlar. Korkmayın. Gün içinde iki litre, iki buçuk litre suyu da bombalayın. Aç karnına suyu, suyu içeceksiniz. Şimdi arkadaşlar yüksek proteinler dedik arkadaşlar. Bunları da yani ne yiyeceksiniz yüksek protein olan? Ne bileyim tavuktur, kırmızı ettir, ondan sonra nedir ne bileyim yumurta, peynir, süt ürünleri, yoğurt, bunları yiyebilirsiniz arkadaşlar. E, balık, e, takviye ürünler de alabilirsiniz. Mesela supplement dediğimiz protein tozları da tüketebilirsiniz. Bunlar size yardımcı olabilir. Ee, sizin gün içinde tüketeceğiniz proteinleri seviyesini yukarıda tutar ve size yardımcı olur. Kas da yaparsınız, yağ da yakarsınız. Gün içinde gününüz de iyi gider. Karbonhidrat olarak ne, ne yiyebilirsiniz? Şu karbonhidrat iyi karbonhidrattır. Somon ekmek yemeyin arkadaşlar. Ee, ekmek de yiyecekseniz tam buğday, tam e, e, ekşi maya ekmeklerden yiyebilirsiniz isterseniz. Ama ben ekmek yemem. Daha fazla mesela yulaf tüketirim. Yulaf ezmesi e, bu eşeklerin hem atların hem öküzlerin yediği yulaflardan var ya, onlardan yemeyin ya. Ama gidin bu marketlerde satılanlardan alın. Bildiğin yulaf. Karıştır kendini böyle sütçüyle ya da suyla karıştır kendini. Bombala gitsin. Olacak. Yani arkadaşlar size diyeceğim, temiz besleneceksiniz. Doğru düzgün besleneceksiniz. Size burada şimdi ben liste koyamam. Ben diyetisyen değilim. Yiyeceğiniz beslenme nedir? Ama girin internete, temiz karbonhidrat nedir? Temiz e, protein nedir? Temiz yağ nedir? Bunları da araştırıp yiyebilirsiniz. Ve ben nasıl yaptım? Size anlatıyorum. Temiz beslendim. Orucumu da tuttum. Yağımı da yaktım. Evet arkadaşlar, yüz yirmi beş kilodan seksen sekiz kiloya kadar düştüm. Yani oruç faydalı mı? Faydalıdır arkadaşlar. Arkadaşlar bir de en önemlisi gün içinde yiyeceğiniz en büyük öğünü, mesela diyelim bozdunuz e, orucunuzu. Yani gidip de oturmayın da yiyesiniz makarna bulliyle pizzayı. Hadi diyelim bu şakasıdır, işin şakasıdır dedik ya. Yani yiyeceğiniz en büyük öğünü bozduğunuzda orucunuzu yemeyin. Yani orucunuzu küçük bir şeyle bozun. Mesela idmanınızı yaptınız, orucunuzu e, bir protein shake'le, yani protein tozuyla bozunuz. Ya da olmadı yumurtayla bozunuz. Ne bileyim yumurta kaynanmış bir e, yumurtayla bozunuz. Omletle bozunuz. Olmadı yoğurdla bozunuz. Yağsız yoğurt yiyiniz. Küçük bir meyve yiyiniz, bir şey yiyiniz ve yitiniz. Ne yetebilirseniz o orucu artık ve altı yedi sekiz civarlarında akşam üzeri O saat e, alınız artık öğününüzü. Gittiğiniz sonra arkadaşlar ne olur? Ertesi gün orucunuz daha kolay geçecek. Çünkü midede kalacak yemek. Yani mesela e, biz Ramazan aylarında kalkıp oruç tuttuğumuzda ve e, sahura kalktığımızda ne yaparız? Yerik ya e, sahurda e, yediğimiz yiyecekleri, mesela kahvaltı yaparız, onu yaparız, bunu yaparız. Orucumuz daha güzel geçer. Ama orucumuzu şimdi biz aralıklı orucumuzu bozarsak, çok tez ve yiyecek, yiyeceklerimizi yersek, mesela fazla yersek yiyeceğimiz öğünü, bu defa midemiz tok olur. Akşam üzeri yiyemeyik fazla, değil mi? O yüzden arkadaşlar dediğim gibi kalorinizi bilmeniz gerekir. Yiyeceğiniz kalorileri de e, son öğüne bırakın. Fazla yemeyin. İlk bozduğunuzu, orucunuzu az bir şeyle bozun. E, yiyeceğiniz kalorileri fazlasını da son öğüne bırakın. Ertesi gün orucunuz daha güzel geçecek. Acıkmayacaksınız. Orucunuz daha güzel geçecek. Cime giderseniz de fitness de yaparsanız gücünüz yerinde olacak. İdmanınız güzel geçecek. Her şey daha güzel olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu söylediklerimi uygularsanız, doğru düzgün beslenirseniz, etkisini de görürseniz, yağ da yakarsanız, üzerine kas da yaparsınız, e, fitness'a giderseniz, fitness'inizi yaparsınız, gym'e gidersiniz, evde yaparsanız fitness'inizi, koşarsınız, bilmem ne yaparsınız, kalorinizi yakarsanız, gün içinde orucunuzu tutarsanız, arkadaşlar üzerine makarna bullinizi de yiyebilirsiniz, üzerine dondurmanızı da yiyebilirsiniz, üzerine pizzacınızı da yiyebilirsiniz, üzerine istediğinizi yiyebilirsiniz. Ben Yüksel Hançer arkadaşlar. Buraya geldiğiniz için, videolarımı izlediğiniz için çok sıma, çok sağ olun. Ben kaçar. Arkadaşlar gitmezden önce buraya ve buraya diğer videolarımı bırakıyorum. Buradaki Türkçe, buradaki İngilizce, Türkçe olan intermittentfasting yani aralıklı oruç demiştik. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Buradaki İngilizce, aranızda İngilizce bilen veya ilgilenenler varsa onu da gelip izleyebilir. Beğenin arkadaşlar, e, paylaşın. Buraya geldiğiniz için yine çok teşekkürler arkadaşlar. Abone olmadıysanız arkadaşlar halen daha abone olun. Çok sağ olun, çok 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 sağ olun buraya geldiğiniz için. Ben kaçar, yiyin ve korkmayın.